Evet arkadaşlar, geçenki videomuzda 50 WONLUK simya deneyeceğim demiştim. Sözümde durdum, sizlere göstereyim. Şöyle bayağı bir 10x var. Yaptığım en büyük ticaret olabilir. Abi şimdi şöyle 196 won koyuyorum. Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben SasaYT. Bugün sizlere güzel bir içerik hazırlamaya çalıştım. Umarım izlerken keyif alırsınız. Arkadaşlar cidden içerik çıkarmak 3 gün sürüyor. Video editlemek 2 saat sürüyor. Emeğimin karşılığı olarak kanala bir abonelik, videoya bir beğeni, bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bu arada tüm yorumların hepsini okuyorum. Yorumlarınız benim için değerli. Hadi bakalım hızlıca videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle demirciye geldik. Üzerimizde 10 tane yarı insan var. 2 tanesi 8, 3 tanesi 7, 5 tanesi artı 6. Hadi bakalım bunları bir şu 5 tanesini bir artı 7 deneyelim. Sonra bir tane 9 almaya çalışalım. Umarım bir tane 9 alabiliriz. Hadi bakalım. Hadi bakalım bir tane 9 alalım. Hadi demirci. Ulan demirci. İnşallah bunlara bir tane 9 verirsin. Yoksa bu yarı insanlar sana... Neyse. Neyse. Basıyoruz arkadaşlar. Hop. Yapma. Bir tane 9 verirsin. Yani eşek değilsen bir tane 9 verirsin. Lan oğlum. <laughs> Bir 9 aldık, güzel. Atom Aslan'ın silahı hazır. Hadi ikinci ver de onu da pazara atam satam ya. Hadi lan ikinci ver hadi. Hadi hadi. Hadi lan. <laughs> Adamsın lan demirci.
Al bu parayı, bugün eve erken git.
Evet şimdi meleğe başlayacağız. Meleğ için ne lazım bize? Yüzük lazım. Şöyle 184 tane sandığımız var. Hemen bir açalım. Umarım yüzüğü erken çıkartırız. Haydi bismillah. Şöyle açtım. Ulan bir kere de tek de yüzük çık ya. Devam. Kor soylu güzel abi. Kor değerli. Olur olur yeriz. Devam abi. Hocam inşallah çıkar ya. 180 tane çıkartabiliriz. Örümcek yumurtası, maymun yumurtası, kor soylu, zenfo yüz çıktı. Çok güzel. Erken çıktı abi. Gene erken çıktı. Çok güzel. Şunları bir açalım. Ender Grena, işlenmiş yeşim, Ender Yakut. Sen ne diyorsun? Ender Yakut. Evet, bugün sizlere bir gün boyunca hangi farmları yaptığımı göstereceğim sizlere. Sabah kalkıyorum, bakıyorum şöyle, doğdu güneşim diyorum. Hemen çarları açıp meleğe hazırlıyorum çarı. Şöyle itemlerimizi takıyoruz. İlk başta meleğe abi, sonra NMR, Razzo lan derken hepsini göstereceğim sizlere. Şöyle itemleri kontrol ediyorum. Şöyle bunlara basıyorum. Sonra hemen lap diye dönüşüyorum. Ondan sonra meleğe başlıyorum efendim. Günde bazen 3 tur meleğ, bazen 2 tur, bazen 4 tura çıkabiliyor. Ama çoğunlukla sabit 3 tur meleğe atabiliyorum. O da nereden baksanız 9-10 gibi para getiriyor. Tabi çaronu atmazsa, bir şey olmazsa 9-10 gibi para getiriyor. Bakalım şu meleği keselim. Ondan sonra farmımıza devam edelim.
Evet şimdi Mele'den çıktık. Hemen hızlıca bir tur Razor giriyoruz. Hadi bakalım kolay gelsin. Evet arkadaşlar şöyle bir tur da Razor kestik. Buradan NMR'ye gidiyoruz. Evet arkadaşlar şöyle NMR'yi de kestik. 2 tur Mele, bir tur Razor, bir tur NMR. Bugünlük farmımız arkadaşlar bu kadar. Artık ticaret mücaret bir şeylerle uğraşacağız. Şöyle NMR sandıklarını toparlayayım. Abi NMR çok uzun sürüyor ya. Valla 40 dakika mı 45 dakika mı öyle sürüyor. Çok uzun sürüyor. Yani insanın giresi gelmiyor. Gök kuşağı parçası düşmüş mitril. Evet arkadaşlar şimdi ise ticaret yapacağız. Şöyle sizlere pazarı göstereyim. Toplamdan 47 onluk bir satış olmuş. Bunu bir üzerime alayım. 219 10 güzel abi. Hemen ben cama bir bakınayım. Evet arkadaşlar ticaret içinde 3-5 tane item aldık. Şöyle ninjaları, şöyle bir tane ateş ayakkabısı, şöyle tahta kolye, şöyle bir tane kuşak. Hemen simyaları gösteriyorum. Şöyle iki tane simya aldık. Bunlar Mele'de kullandıkları için satılıyor arkadaşlar. Mele için iyi bunlar. Yani çoğunlukla biraz geç gidiyor ama bu arada. 1,5-2 hafta sürüyor satılması ama gene en azından bir kar bırakıyor. O da 50-60 hemen değerse. Aldık bakalım hayırlısı.
Baba devam ki.
25 won'a bir şey çekmişler ama ne gitmiş hiç bilmiyorum. 25 won'a ben bir şey kurmuşum onu çekmişler. Allah Allah. Kendi pazarımı bilmiyorum. Tuhaf.
Allah Allah. Vay be.
Evet arkadaşlar şöyle bir tane dönüşüm kıyafeti var. Bunu alacağım 14'e. Şöyle çektim hayırlı olsun. Evet arkadaşlar şöyle 50 tane mele sandığımız var. Bize buradan ne lazım? Yalı çapı lazım. Üzerimizde de 57 M gibi para var. Bakalım kaç para çıkarabileceğiz. Bu 50 sandığı pazara sattığımız zaman 10 won gibi para getiriyor. Bakalım parasını çıkarabileceğiz mi? Hadi bakalım açımına geçelim. Bu arada bir 20-30 tane açarız. Geri kalanını ben hızlandırırım. Şöyle lan dur çar sakin ol. Heh, hemen açalım abi. İlkinden 40 M güzel. 40 M. 30 30 60 10 40. Çok güzel yan atıyor bu arada. Yumurta atmadı hala. Yalı çapını bir tane attı. Bize 2-3 tane lazım yalı çapı. 10 M 10 M 10 M. Hızlı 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 hızlı. 10 10. Şu an para olarak iyi gidiyor aslında. O kadar kötü değil. Ankara'ya devam abi hızlı hızlı. Şu eventleri ayarlayıp geliyorum ben.
Evet, envanterimizi düzelttik. Açmaya devam ediyoruz abi. Ne attı? Şöyle bir kısmını açayım. 30 am attı. Yumurta yapmış. Sonra bir tane yumurta atabilmiş abi. Zahmet oldu. 40 em. Vallahi yank güzel gitti dedik ama evet, yank da çözüttü. O ne? Yalı çapları 14 tane veriyordu pazarda en son. Şu an kaç para ediyor hiç bilmiyorum arkadaşlar. 7, 6, 5, 4, 2, 1. Evet. Yank olarak 447 M, 50 M bize vardı. Bir yumurta 5, 10, 5, 10 M gibi. Aa, 2 yumurta tamam arkadaşlar. Kafa kafaya. Ne zarar ne kar. Kafa kafaya.
Az önce Mele sandığı açmıştık. Çıkan yalı çapları şöyle toparladım sizlere. Nereden baksanız bir 10-13 tane yalı çapı var. Şunlar artı 5, bunları artı 6 yapacağız. Bunları da bir 7-8 denemeye çalışacağız. 8 tane boya 8 tane boya aldım pazardan. Tanesi 12 M. Bakalım bir ateş ayakkabısı denemesi yapacağız. Umarım geçer. Hadi bakalım ben şunları bir artı basayım. Vallahi arkadaşlar çok yakıyor. Şu 8 tanesi dursun. Şu ikisini bir 7 deneyelim ya. Hatta şöyle bir iki tane 7 deneyelim. Yandı. Bir tane daha yanarsa denemeyeceğim çünkü bir tane 7 aldık, güzel.
Bir tane daha deneyebiliriz o zaman. Tamam, yandı. 8 tane ayakkabımız var. Bir tanesi 7. Gidelim arkadaşlar. Ateş ayakkabısı deneyelim. Geçerse geçer, geçmezse geçmez. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, şimdi geldik şöyle kavucuğun yanına. Toplamda 8 tane ateş ayakkabısı deneyeceğiz. Umarım bir tane alabiliriz. Haydi bakalım şöyle deneyelim. Bu arada tanesi bir 10 50 geçerse eğer. Ben pek sanmıyorum ama hadi bakalım deneyelim gene. Arındırma diyelim. Her şey hazır. Ateş ayakkabısı 7 tane deneyelim. Oo 8 tane dur. Önce şunları bir gönderelim abi. 1, 2, 3. Hızlı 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 hızlı. Abi en azından bir tane ver ya bak. Bir tane. Fazla değil. Bakıyorum. Bakıyorum. 2 tane vermiş. Adamsın lan. Vallahi adamsın. 2 tane vermiş. 3 won arkadaşlar. Gayet güzel. Kaç won harcama yaptık? 1 won. Aynen 1 won harcama yaptık. 3 won geri aldık. Güzel. 1 won 50 hatta 2 won kar. Güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi bir ticaret yapacağız. Şu ana kadar yaptığım en büyük ticaret olabilir. Abi şimdi şöyle 196 won koyuyorum. 15 tane bekçi sandığı koyuyorum. Şöyle bir tane mükemmel mis alıyoruz. Bloklama, kritik, ok. Şöyle bir tane 50 saldırı değeri, 10 ip absorbe, 10 rüzgar, 1 KP'li balina zırhı alıyoruz. Şöyle bir tane kolye alıyoruz. 10 tamlıklı, 10 kritik, 8 metin, 1.5K HP'li şöyle bir tane kolye alıyoruz arkadaşlar. 196 won para veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Şu kolyenin ederi çok yüksek. Umarım bize girmez. Hadi bakalım hayırlısı. Şöyle aldım. Evet abi, az önce bir tane zırh almıştık. Dönüşüm kıyafeti videonun başında 14 won almıştık. Şöyle ben bunu artı 4 yaptım. Bunun artı 7'si 25-30 won arası gidiyor. Hatta 35 arası da gidebiliyor ama basması zor. Bakalım şansımızı deneyeceğiz. Hadi bakalım 20 tane perşemen, 50 tane kutsama, 3 tane demirci erkekte bir daha artı 7 denemesi gelsin bakalım. Haydi bakalım. Abi olursa 30 won cebimizde, olmazsa bize kaçar. Yapacak bir şey yok. Şöyle basmaya deneyelim. Haydi bakalım. Artı 5'te patladı. Kötü abi. Şöyle bir kere daha perşemeni açacağım. Şöyle efektleri açayım. Evet, nice bugün şanssız abi. Bu düşer artık. Evet, artık düşer. Bu arada şey de yok. Oo, güzel yok. Evet, artı 4 yaptım. Artı 5 yaptım. Hadi be, artı 6 olsam per kusam şey demirci atacaktım. Tekrar oldu. Ya 6 olsana işte be kardeşim be. Bir daha da olmaz. Ha oldu, dur. Abi sonunda artı 6 oldu. Hadi 7 oldu.
Kalk git lan. Valla son iki perşömen. Artık bu saatten sonra da bu iflah olmaz arkadaşlar. Bize kaçtı, yapacak bir şey yok.
Bağa girdi aşırttı Blackboard ya.
Evet arkadaşlar, savaşta sandık açıyordum. Şöyle bir hep ona attı. Sonra bir tane alev attı. Gayet güzel oldu. Şöyle bir iki tane sizlere açalım. Abi bekçi çok... Bekçinin var ya bak, drop'unu çok kısmışlar arkadaşlar. Bekçi önceden böyle değildi. Drop'unu çok kısmışlar. Oha, ikinci alev oldu çok. Evet şöyle 139 tane mele sandığı aktardım çara. Bakın bunları da açacağım. Tabi uzun uzun göstermeyeceğim. En son açarız. Kar mı ettik, zarar ettik. Sadece o kısmı gösteririm. Hadi bakayım açayım ben.
2 saat sonra.
Evet arkadaşlar, hepsini açtım. Sizlere şöyle göstereyim. Toplamda 8 tane yumurta attı. Şöyle 9 tane kas çevirdik. Abi toplamda 23 won gibi yank attı. Toplamda 27, toplamda bize lazım olan yank 27 wondu. 4 won gibi eksik var. Onu da her türlü çıkardık arkadaşlar. Hatta katladık birine. Şura şöyle 10 won arkadaşlar. Bu şekilde 10 won. Pazar kuracağım birazdan. Kasların tanesi 40 M, hatta 80 M ödüyor ama ben o kadar gideceğini tahmin etmiyorum. En fazla 10 M'den gider. Yumurtalarda şu an 80 M'den pazarda var. 60 M'den van gider. Yalı çapları da artı altıları şu an pazarda 29 M. Bunlar da tamamen 15 M'den van gider. Bu şekilde sen bunları niceye veriyorum. Bunları vermem. Bu şekilde pazara ayarlayayım bakalım bir. Evet, bu arada çarımıza pazar lazım. Şöyle 160 F var üzerinde. Bir çevirelim bakalım hızlıca. Oho, 4 gün çok güzel. 40 saat çok güzel. 2 gün çok güzel. 1 gün çok güzel. Bana bu yeter artar beni aslında da. Aynen yeterli bana bu. Aldığım itemlerin fiyatını tam bilmediğim için biraz pahalıya kurdum. Umarım çekilir. Şöyle 110'a kurdum ama bu tamamen 60-70 arası gider. Şu şekilde şu zırhı 60 won'a attım. Belki düşebilirim fiyatını. Bunun 6-7'sinde STR yok ama kendinde 50 STR var. 10 ip hapsı var. 10 rüzgar var. Güzel bir zırh. Artısı basılır, sıkıntı yok. Şu şekilde bakalım pazara ayarladım. Pazarımızı kuralım. Umarım bol satış olur. Evet şimdi savaşçının pazarını ayarladım. Bunu da gene yank sınırı dedi. Abi şu yank sınırı düzeltmeler lazım ya. 2'de çok az. Yani 20 won direkt doluyor. Hiçbir şey koyamıyorum pazara. Şöyle kurdum bakalım. Yumurtaları bana attım. Yalı çaplarınız büyük ihtimal satılmaz ama gene de attım pazara. Bu şekilde pazarımızı ayarladım. Yaptığımız zırhı 22 won attım. Satılmaz büyük ihtimal. Bunun da fiyatını düşeriz. Bu şekilde ayarladık. Hadi bakalım kuralım. Evet arkadaşlar, geçenki videomuzda 50 wonluk simya deneyeceğim demiştim. Sözümde durdum, sizlere göstereyim. Şöyle bayağı bir 10x var. Şöyle yeşim, şöyle elmas var. Abi buradan bir tane mat misi elmas almamız lazım. Buradan iki tane yeşim. Buradan da iki tane şey almamız lazım. 10x almamız lazım. Hadi bakalım denemeye geçelim. Abi yeşimden umutluyum. Bu arada en pahalıları elmas, bilginiz olsun. Yakut denemiyorum. Yakut çok masraflı oluyor. Şöyle bir 10x'i atalım. Haydi bismillah. İyi ki geçti abi. İkinci yandı. Sağlık olsun. Geçti abi. Bir yakıp bir geçecek büyük ihtimal yine. Evet, üstte yakarsa abi kötü olur. Şöyle yapalım.
Aman simyancım aman bak bizi üzme. Zaten paramız sıfırlandı arkadaşlar. Hiç param kalmadı artık. 66 gibi para kaldı. Ticaretten çok item aldık. Tüm parayı harcadık. Devam edelim. Hadi bir tane daha ver. Abi bir tane daha verir misin? Adamsın. Şimdi şöyle yeşime geçelim arkadaşlar hızlıca. Hadi bismillah. Yeşim 1'de 1. Yeşim 1'de değil. İkinci yeşim geldi. Üçüncü yeşim geldi. Dördüncü yeşim geldi. Beşinci yeşim alır mıyız? Alırız bence be. Aldık. Altıncı yeşim aldık abi. Yedinci yeşim geldi. Bu 8 olur mu? Hadi simyacım. Yaptın sporunu be. Son dakikada vurdu. Adamsın. Şimdi elmasa geldik abi. Elmas önemli, pahalı. Buradan iki tane elmas almamız lazım ki Missi'ye gidebilelim. Ama işimiz zor. Abi ben elmasla çok şanssızım ya. Elmas beni hep üzüyor ya. Valla bir tane aldık. İkinciyi vermeyecek. Ha verdi. Üçüncüyü verse de güzel olurdu. Hadi bakalım şöyle geldik misli deneme. Umarım zararlı çıkmayız. Şöyle bir altlı altı var mı diye bakıyorum. Yok abi. Şöyle duvarla duvarı sallıyorum. Haydi bismillah. İlk misli gelir inşallah. İlk misli geldi. Gayet güzel. Hadi ikinci misli. Yapma. İkinci misli de geldi. Tamam abi, gayet güzel. Bu arada hepsini yanlışlıkla gördük. Devam edelim abi. Şöyle yeşime geçtik. Yeşimde var mı altta altı? Yok abi. Şöyle duvara duvara. Gene Totem Spor geçti. Hızlı hızlı atsam geçer mi? Geçti. Üçüncü verir mi? Üçüncüyü vermedi. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Abi elmas çok önemli bak. Elması geçirmezse direkt zarar. Direkt 6-7 won direkt zarar. Ya kardeşim bir git be. Denemeye geçelim abi. Umarım alabiliriz. Oh aldık vallahi. Bir an korktum alamayacağız diye. Şöyle abi Efsun'larına bakıyoruz. Şöyle bakıyorum. Duvar spor. Şöyle bakıyorum. Blok yansıtma delici. Gene para eder. Yani 10 won eder. Güzel. Abi yok mu yine bir 6-6 yakalamamız? Şöyle bakıyorum. Hadi be. Şuna baktım. Bu güzel abi. Bak bu güzel para eder arkadaşlar. Bu 11 won ediyor. Güzel. Şöyle elmasa bakıyorum abi. <laughs> 6'da 6. Gayet güzel. Güzel, gayet güzel 6'da 6. Bu arada bir 6-7 10 gibi kar var. Gayet güzel abi. Geçen zarar etmiştik. Bir kez kar ettik. Gayet güzel.
Evet arkadaşlar, burada artık videomuzun sonuna geldik. Umarım beni izlerken keyif almışsınızdır. Hala kanala abone değilsen abone olursan çok sevinirim. Beni buraya kadar izleyen kardeşim cidden çok teşekkür ederim. Adamsın, iyi ki varsın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.